Kitabımda kadın psikolojisinde bunun altını çiziyorum. Çoğu zaman erkekler atağa geçer, kadınlar bekler.
Evet.
Ve bazen kadın çok bekler. <laughs> Aşık olduğu adam evlenip çocuk sahibi olunca uyanıp uyanıp onunla iletişim kuruyor.
Ha. <chuckles>
Çünkü o kadar kadar beklemiş. O yüzden kadınları cesaretlendiriyoruz.
Hı hı.
Kadın da beğendiği erkeğe bunu ifade etmeli. Bu buna cesaretlendiriyoruz.
Hı hı.
İyi. İletişim kurmalı, aktarmalı. Bazen de erkek de kadını beğeniyor, kadın da erkeği beğeniyor. Birbirine bir türlü açılamıyorlar ve böyle açılamayan, hayat boyu acı çeken insanlar var. Kadınlar açılacak. Ama diyorsunuz ki günümüzde kadınlar daha cesur oldu. İyi, bu eğitimle ilgili bu ortamın değişmesi, feminizmle ilgili. Çünkü feminizm de yaygınlaştı.
Hı hı.
Şimdi kadınlar artık erkek gibi oldular. <laughs> Onlar da artık başbakan olabilirler.
Evet.
Tabii ve erkekler artık açık yaklaşabilirler. Bunu takdir ediyoruz. Hem erkek hem kadın açık.
Hı hı.
Kadınların utanan erkekler de var. Kendini ifade etmiyor. Çünkü kadından utanıyor. Bu da çocukluktan gelen bir koşullanma. Hem erkek hem kadın bu konuda beğenme konularda, iletişim kurma konularında açık olmalılar. Aksi halde başka türlü sapkınlıklar ortaya çıkıyor. Bu kanıtlanmış, bu bilimsel. Kadın, erkek cinsel dürtü baskılayınca, cinsel dürtü hor görününce, günah görülünce, kötü, çirkin, iğrenç, kirli görününce kadınlarda, erkeklerde sapkınlıklar başlıyor.
Hı hı.
Çünkü cinsel dürtü bastırılıyor.
Hı hı.
Bastırılmış cinsel dürtü mutlaka sapkınlığa neden olacak. O yüzden yeni insanlıkta, yeni dünyada, medeniyette kimse cinsel dürtü bastırılmamalı. Kimse cinselliği hor görmemeli, kötülememeli.
Hı hı.
Çünkü insanlık zaten cinselliğin sonucu. Güya ki ilk günah cinsellikmiş. Böyle bir hikaye var kadim.
Evet.
Güya o bu hikaye insanlığı mahvetti zaten.
<clears throat>
Cinsellik günah değil, bu normal, bütün canlı varlıklar o yüzden burada, insanlar da burada. Sadece doğru yaklaşım, bilimsel yaklaşım olmalı ki sapkınlık olmasın.
Hı hı.
Bunun için bastırma olmamalı. Bu da onunla ilgili insanlar bunu bastırıyor ve sapkın istekler, eylemler ortaya çıkıyor.